Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sivaslı Kangal ve bugün sizlerle birlikte Tunç abime ve Emre abimle birlikte Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Gene Minigames'e birlikteyiz. Tunç gördüğünüz gibi bana dayıyor. Emre de twerk yapıyor. Mükemmelsiniz. Hadi gidelim gelin. <laughs> Ekipte kız var.
Var kaybedeceğiz ya.
Ekipte kız var.
İnanmıyorum.
Ekipte kız var. <laughs> Saldırın gençler, 3 erkek bir kız hadi.
İnanmıyorum. Hani oğlum? Hani?
Aa oha, o nasıl hızlı lan? Kız çok hızlı. Şimdi yatağı kim koruyacak? Yatağı kim koruyacak? Çabuk söyleyin.
Ben gidiyorum abi elmas almaya.
Ya ben de gidiyorum abi. Tamam, Emre korur ya.
Emre halledersin.
Emre gitti direkt, ne halledersin? <laughs> Emre direkt kayboldu. Ya gene bana kaldı.
Helal olsun Emre.
Sıçacağım anasını satayım ya. Ya buluyorsunuz enayi, koyuyorsunuz ensesine.
Emre ben de sola gidiyorum.
Tamam. Ben de ortaya mı gideyim, ne istiyorsunuz? Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen daha fazla mini games istiyorsanız aşağıda video beğenmeniz yeterli.
<laughs> Arkadaşlar abone yapmayın ya.
Abone yapmayın ya.
Abone olmayın ya.
Ya bu da Tunç 2 ya.
Abone falan.
Abone olmayın ya.
Like atın sadece.
Amına amına.
Ya abi benim param yok. Bana çabuk para getirin, döverim ikinizi de. Para getir.
Oğlum bizim kız gaza gelmiş VS atıyor milletle ya. Kafayı yemiş ya.
<laughs> Delirmiş dedi. Ya Emre direkt savaş moduna geçti. Bak ben hiçbir şey yapamıyorum.
Allah atıyor.
Kavga çıkar. Adam.
Kız 1 ve 3 atıyor.
Oha oha oha. <laughs> Gördüm ben de. <laughs> Bayağı sıkıntıymış.
Selam. Ne yapıyorsun bebeğim? Aa geldi yanıma baktı gitti amına koyayım.
Mesaj vermiş. Tamam gençler, burası sağlam.
Mesaj verdim.
Ben artık burayı salıyorum. Bundan sonrası kırılırsa Emre'den. Hadi bakalım.
10, 13 tane elmasım var. 20 tane yapayım geleceğim.
Oho adama bak. Emre bu arada geliştirmeye verebilirsin.
Oğlum.
10 tane olursa haberin olsun.
Şimdi 5 tane yine diamant var efendim.
Tamam 10 tane koy sen sandıklara, biz geliştirmeleri açarız.
Tam var tahta. Neye bakıyorsun kız? Geliyor.
Neredesin?
Geliyor.
Neredesin? Tamam ben geldim yanına. <laughs> Orada fight mı dönüyor, bensiz mi? Adam aa yatağa geldiler. Bizim yatağa girmişler. Yatağa girdiler gençler. Aa kırdılar. Adam kırdı lan.
Ben...
Adama aşağı atamadım.
Aşağı attı da kırdı yani. Ne anlamı kaldı? Adam kırdı ya. Allah'ım. Ben dedim ki Emre'ye kaldı demiş. Aa kavga çıktı. Tamam attım birini.
Ya kanka siz ne yapıyorsun? Ölüyordum ben orada ya.
Ya rahat ol Emre ya abi.
Ya çıldıracağım ya.
<laughs> Ya sakin ol ya. <laughs> Ya çıldıracağım ya.
O kardeş.
Ya çıldıracağım ya.
Hey dostum bana bak. O tuttuğundan var ya Ya sana tam ezel repliği yapacaktım.
Ne bakıyorsun kardeş? Ya tamam.
Olmadı böyle. <laughs> Ya altını çaldı şerefsiz.
Elması verdi.
Seni döverim lan, ver altını. <laughs> Altının bildiğin elimde aldı ya.
<laughs>
Çocuk gibi elimden aldı bildiğin. Adi
Sana bir şey diyeyim
Tamam.
herif ya.
mi?
Tamam abi koyuyorum ha.
Tamam tamam senin olsun, istemiyorum.
Siktir edin. Siktir edin, buradan elmas kasmak daha iyi. O yerleri boş verin.
Beyler ben kırmızıya saldırıyorum. Ben de gelin.
Zırha verdim hatta.
Kırmızıya saldırıyoruz, gelin. Ben ölümüne gidiyorum artık. Yeter, sinirlendim.
Ben miner'ım.
Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Yardım edin. Yardım edin, geliyorlar. Abi geldiler. İmdat.
Sen arandın, sen arandın kanka ya.
İmdat, imdat, imdat.
Yapacak bir şey yok.
Geliyor mu lan? Acaba hala arkamdalar mı?
Arkandaki
Hiç fikrim yok.
geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Geliyor mu? Ya tamam, benim peşimi bırakmışlar. Geldi Emre, Emre geldi. Emre vur şuna. Vur ağzına vur Emre.
Kanka silahımı alamıyorum elimden, neden?
Arada <laughs> adam aşağı düştü ama.
He şimdi oldu.
<laughs> Tamam.
Adama şey yaptım ya. Dur bir dakika.
Tamam oğlum, zaten bir kırmızılar kaldı. Gelen herkes öldü anasını satayım.
Can da verdim.
Ya gençler sıcam canınıza, ben zırh yapacağım kendime ya. SG ya.
Dur o halledeceğiz her şeyi.
Ben zırh yapıyorum.
Ben miner'ım. Merak etmeyin.
Abi sen miner'san biz bok yemişiz demek.
Ben miner'ım.
Bana 9 tane altın lazım, şey alacağım. Elmas alacağım. Ne bakıyorsun?
Al.
Ne bakıyorsun kardeşim? Adam geliyor Tunç. Adam geliyor.
Bir dakika.
Alo. Tamam öldü. Kaçtı kaçtı.
Kanka sen gay misin?
Kaçtı. Ne ya? Aa şey mi?
Neden Tunç'un ismini öyle bağırıyorsun? Gay misin kanka?
Emre seni döverim bak, burası benim kanalım.
Olabilir.
Seni döverim ha.
Seni yok ederim.
Benim kanalım kanka, ne diyorsun sen ya? Aa kusura bakma.
Arkadaşlar kanala Emre.
Tamam ben kaç.
Ya ne olacak oğlum ya? <laughs> Önemli lazım. Biliyor musun küfür etsen daha çok izleniyor, şakasız. Kırmızılar ekmeğe gidiyoruz, gel. Oğlum tek tek gitme.
Geliyor.
Tek gitme.
Geliyor.
Tunç öleceksin gibi ya.
Ya ne yaptın, beni yalnız bıraktın?
Oha! Oha!
Oha oha. Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? Oğlum hepsini temizledik lan. <laughs> Hepsini temizledik bu arada.
<laughs> Baba yaptı.
<laughs> Gel gel.
Baba yaptı, bir dakika dur.
Gel gel, kırmızıya gidiyoruz. Koş.
Dur. Ateş yüküm kalmadı, bir dakika.
Ya sen kafana sokayım. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor, tek kaldım.
Beni ilgilendirmiyorsun.
Adamlar geliyor, tek kaldım. Ben tekim oğlum, yardıma gel.
<laughs>
Tekim, yardıma gel. Ağzıma sıçacaklar benim.
Emre manzara nasıldı?
Amına koyayım ben yemin ediyorum havaya uçtum.
Kanka alamazsınız ama ha bunlar.
Alacağız. Alacağız.
Adamlar geliyor Tunç, dikkat et.
O.
Ben yardıma geliyorum.
Aa Tunç öldü. <laughs>
Bir de aşağı etmeye çalışıyor şerefsiz, öldüremediği için. Abi gene sen ne ara öldün?
Ya Emre. Lanet olsun. Karenmiş bu.
Sonunda ama ağızlarına sıçtım da ölmüyorlar.
<laughs>
Tamam o zaman diğerlerini elemeye gideyim bari ya. Bak.
Mid'de bir tane daha var kanka. Ha şimdi geldi.
Nasıl sıçtım bu arada ortada? Biliyorsunuz.
Elmas kılıç var ya, çok OP ya. Şakası diyorum.
Baba Miner'ın şakası olmaz. Miner sadece ateş yüküyle savaşır.
Gelin lan buraya. Amına kurum senin ha.
Hadi.
Piç.
Aslanım. Sağdan gel.
Öldürüyorum herkesi de bir işe yaramıyor. Öldürüyorum da bir işe yaramıyor.
<laughs> Adamların yatağı
Arkanda bir tane daha var kanka.
Var mı?
var. Yatağına bakayım ne koymuşlar.
Yataklar çok sıkıntıydı ya gördüğümde.
Açık mavi de var da bir bok yapmıyor ya.
La görmüyorum.
<laughs>
Ya görmüyorum, aşağı etmeye çalışıyor.
Kanka yatakları hiç sıkıntılı değil bu arada, biliyor musun?
Hallederim de şimdi. Kanka adam bu iyi oynuyor pezevenk. Tamam. O canım bayağı indirdi.
Daha vuramıyor ya.
Bayağı indirdi ha. 4 kalp falan.
Ateş yükün varsa bombalı orayı.
Bitti. <laughs> Var bitmiş. Ben açık maviyle ben takım olmak istiyorum da nerede o ya? Takım olarak o pezevenkle. Ne yapıyorsun lan orada? Aa ekipçe geldiler. Bak 3 kişi geliyorlar. Allah aşağı atlarım. Açık mavi öldüreceğim.
Abi peki orayı aldın mı?
Açık mavi öldüreceğim. Gel buraya.
Sen rahat.
Ne?
Orayı aldın mı?
Aa Ender Pearl attı.
Orayı video kaydını aldın mı?
Aldım aldım.
Daha da öldü.
Kanka 3 kişi geliyorlar. Bir zahmet öldürsünler. Aa birini öldürdüm.
Ama Emre'nin ben olsaydı çok iyi olurdu.
Birini öldürdüm. Evet. Abi hemen birine elmas alıp gitmesi lazım hemen. Birinin de burada beklemesi.
Kanka bu hızlı bak.
Burası hızlı.
Konuşmamız lazım.
Burası güzelmiş. Gençler bak yatağı artık ben savunmak istemiyorum. Artık başkası savunsun yatağı, yeter ya. 6 yıldır ben savunuyorum yatağı. Emre keşke tek girmeseydim be kardeş. Emre kaçtı lan direkt.
Ah be kardeşim.
Geliyorum Emre.
İyisin.
Emre sakin ol. Emre havaya vura vura gidiyor. Psikopat herif. <laughs> Kızı kovdu lan. Tamam ben burada. Ananı adam geldi Emre, Emre. Adam görmemiştim. Geldiler. Alo. Emre alo.
Yukarıda adam var ya.
Emre beni bir tek bırakmış var ya. Sağa git derken
Yanlış yere attım çünkü. Kırmızıların yatağı bomboş. Taştan sadece bir tane.
kazma yapıyoruz. <laughs> Ben oraya kırarım orada elini istersen. Kırarım istersen elini.
Kalk gel.
Ya gelmiyor, rahat ol ama.
Gel.
Gelmiyor amına. Emre balta yapın.
Gel ya.
Balta yap, balta diyorum ya. Taş yap, şey, kazma yapın gidiyoruz amına koyayım. 20 altın lazım bize. 20 altın yapak direkt kırmızıya kırak.
Altın, 3 tane elmas var, hızlandırma için.
Ben de al 2 tane var attım ben de. 2 tane ben attım.
Kasada var kanka ya, sandığa baktım da.
Kasa da var, kasa da var evet.
Allah.
20 altın var mı Emre? Gidelim. Dikkat edin bak buradaki yollar boş.
Bir dakika dur. Bir dakika. One minute.
Hay bir dakikana. Emre koş. Emre beni koruman lazım. Gidiyoruz. Tek baş.
Elinle mi kıracaksın?
Yok lan kazma var elimde. Emre koru beni. Emre Allah'ın kitabını seviyorsan koru beni. Emre koru beni. Kırdık. Tamam. Rahat ol.
Geri gelin, geri gelin, geri gelin.
Emre tut vur onu. Arkada 3 kişi geliyor, tut. Tut. Allah. Oh, Emre gitme oraya. <laughs> Arkasında 3 kişi geliyordu Tunç'un.
Ne?
Bizim bize gidiyorlar.
Vurdun mu vurdun? Bunu vurdun mu?
Bize mi gidiyorlar? Tunç koru orayı. Bize gidiyorlar. Abi beni düşürecek. Öldürdüm. Tunç koru orayı, geliyoruz.
Gel.
Koru orayı.
Gel. Bizim adamlar geliyor, gel.
<laughs> Tamam tamam kaçtılar. Emre sıç onun ağzını. Ölmedi. Emre sıç ağzını hepsini.
Basın. Basın. Hadi basın. Hadi al saniye ölme.
Abi adam arkamdaymış oğlum ya.
Koyam. Aa sildim.
Geri koydum. Bunun üstüne koyabilirim.
Kanka gelsene yardıma. Tunç yardıma gel. Acil yardıma gel.
Birden fazla koyamıyorum. Geldim.
Kırdım yatağı vallahi. Vallahi yataklarını kırdım.
Evet, bana koy.
Yay! Açık maviyle açık maviyle müttefik oldum.
Öyle.
Açık maviyle müttefik oldum. Haberiniz açık mavileri vurmayın.
Can açtım.
Tamam hadi bitirdik oyunu ya, bir şey kalmadı. Herkes yıktım ben. Bizim yatakları savunması, biz yatakları savun, yatakları savun.
Geldim.
Yatakları savun. Herkes yatağı kırdık, öldürmeye çalış elinden geldiğince. Kanka açık maviyle ben...
Emre. Sandıkla ilgilenme Emre.
Kanka açık maviyle bir tane kız var. Ona vurmayın. Ona biz müttefikiz.
Açık mavi öldü artık.
Ona vurma lan oğlum. Kadına ben müttefiktim lan. Neyse öldürün.
Kanka arkadan kuş yok. Yani sana vurmaya çalışıyordu arkadan.
Hayır bana vurmayacaktı lan. O kadına ben beyz yıktım oğlum.
Vuracaktı.
Ayıp oluyor. O açık mavi yakala lan.
Sen söyleme.
Emre yakala, tecavüz et ona. Ama sen kaldın dostum.
Aa son mu kaldı?
Hemen onu ben katledeceğim, durun.
<laughs> Üzgünüm dostum. Bazen ölmek gerekir. Kazandık.
Gidin. Amık.
Woo! Kolaydı.
Amık.
Hey dostum, nasılsın? You got damn man.
9, 8, 7.
Tamam sakin.
You got the motherfucker.
Motherfucker.
Hey man, hey man.
Hey nigger man.
Emre.
Tunç.
Seni çok seviyorum.
Tunç bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Kanala ne yapsınlar?
Bildirimleri açın, beğeni atın. Bu kadar istediğim.
Eyvallah.
Abone yapıyorsunuz zaten ya. Siz biliyorsunuz onu.
İçerik olsun.
Takip etmeyen gaydir.
Oo! Arkadaşlar bunun altında kalamazsınız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir de ben iddia koyayım.
<laughs>
Gel yüzüme gel, yüzüme gel, yüzüme gel.
Tamam geliyor. Abi ya <laughs> içerik çekemiz evet. Gel.
Bir dakika dur. Dur. Bana bak, bana bak, bana bak.
Bakıyorum, bakıyorum.
Takip etmeyenlerin hepsini götür. İyi günler.
Ya abi oha ya. <laughs> Ya ben bunu belki shorts olarak
Ebony mantığı, Ebony One.
bunu shorts olarak koymam yok mu peki? <laughs> YouTube var ya video direkt yok eder amına koyayım. Abi herkes mor mor giymiş. Hepiniz siz nanoş musunuz? Hepiniz mor giymişsiniz.
Sana lan mor bizden düşüyor.
Mor erkek. Mor erkek rengi desene oğlum. Desene mor erkek rengi diye.
Mor erkek rengi.
Adam rengi.
Ve biz... Oo kızlar gel.
Helalsiniz bak, ben gelmeden hallettiler.
Al senin taşana kurban.
<laughs> Ya ortaya gidelim, gelin ortaya gidelim. Toplu gel Tuğçe, ortaya gidelim. Burası dandik, gel ortaya gidelim.
Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok.
Tamam bir şey olmasa sarı geliyor, gel sarının eline veririm ben, gel.
Hırsız gibi etrafta geziyorum, kafayı yiyeceğim.
Açık maviler burayı almış. Babaların malları gibi kullanıyorlar.
Allah amına koyayım. Adam buz kesiyor. Arkamda sarı var ya.
Abi ne oldu orada? Orada bir fight çıkmış.
Ne yapıyorsunuz?
Kanka. Kanka.
Kanka keşke kaçsaydın.
3-4 tane şeyim vardı. Adamlara doğru mu kaçayım, ne istiyorsun?
Hayır, arkana kaçabilirdin mi?
Kanka maviden bir tanesini öldürdüm de ikisi base'e duruyor ya.
Sigma diye birisi var bize katılmış. Bu kim ama?
O bizim babaannemiz. Kanka geliyorlar.
Kim bak?
Yardım edin. Yardım edin. 7 elmasım var.
Bana ne?
7 elmasım var. Beni korumazsanız elmasınız olmaz. Bunlar hep mantık, başka bir şey değil. Kanka sarı gelmiş bizim. Alo. Oha. Yok. Herkes burada, yardım edin. Bana yardım edin. Biz mor değil miyiz oğlum? Biz mor değil miyiz? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Mordan çok sarı var ama burada.
Oros.
Düştü ama. <laughs> O kadar salak bir kavga çıktı ki orada. Of çok komik lan. Adamın arkasından saldırıyorum, anlamadı.
Şimdi o sarı mıydı? Sarıya gidiyoruz. Sarıya zıpla gel.
Beyler bizim tahtayı kırdılar bu arada. Tahtayı biraz onarmam lazım.
Gel karı keri gel buraya.
Abi siz niye inatla geliştirme açmıyorsunuz? Sormaz ayıp.
Gel. Gel gel. Amına.
Ya nasıl vurmuşum vurdum?
Eline verdim bu arada da. Oha!
Bu arada makrosu var.
Makroya bak. Kanka kovalıyoruz. Kovalıyoruz, kovalıyoruz, kovalıyoruz.
Makrosu.
Gel lan buraya. Allah size bak. Yakalayın pezevenk.
Nasıl?
Ben elmasa, ben kırmızıya kaydım, yemin ediyorum.
Allahsız filan.
Çeke gibi kırmızıya zıpladım. Gel.
E gel. E gel.
Ben 5 elmas aldım, geliyorum, beni koruyun. <laughs> Adamın kafasına top atıyor.
Bak.
Öldürün şunu. 5 elmasım var. Öldürün şunu.
Adam gelmiyor.
Gelemiyorum, 5 elmasım var. Öldürün şunu. Kanka kafanızı ya.
Ya gel vur buna 7,5 canı var.
3 canı var, onu öldür. Onu öldür Tunç. Sana vasiyet o. Öldür onu Tunç. 3 can bıraktı.
Ama peki benim kılıcım olduğu halde elle vurmam.
Kafa yok mu sizde?
Kanka nasıl bir canı vardı?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin.
Bağırma.
Sakin ol, ey, sakin ol, sakin ol, sakin.
Lanet olsun bağırma.
Ey! Ey, you got the man, lanet olsun, dostum ben gel.
15 tane elmasım var.
Ver lan elmasları. Lan ev yatağa gidiyorlar.
16 oldu. Geldim.
Geldi abi, hiçbir kimse yok amına koyayım. 3 saniye sürdü adamın kırması.
Elmas kılıcı var, ben öldüm kanka ya. Yapacak bir şey yok.
Tunç gel kaç, Tunç kaç, Tunç kaç, Tunç çıkıyorum.
Size iyi eğlenceler.
Kral 20 tane elmasım vardı, aşağı düştüm. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Aşağı atlamayı düşünüyorum. <laughs> Bak.
Öncelikle arkadaşlar bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, sağ üstte bildirim var. Abone olmak bedava.
Oo.
Abone olun. Abone olun.
Eyvallah. Görüşürüz de.
Bu videoların karşılığı her türlü telafi edilecektir. Bizim küfür ettiğimiz filan yerler.
Yani böyle. Bu kadar. Kapat artık sen de videoyu ya. Kapat.
<laughs> Dur bak konuşamadım dur. 3 2 1 dur.
<laughs>
Evet, umarım videomu beğenmişsiniz. Daha fazla Minecraft fikri çek gelmişsiniz. Saçma video beğenmeyi unutmayın.
Sen neye bakıyorsun kardeşim?
Sağ üstte kanala abone olabilirsiniz.
Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun?
<laughs> Ya sık getirme. <laughs> Adam yok oldu amına koyayım.
Adam yok.
<laughs> Evet umarım o zaman ya konuşamıyorum.
Evet abi.
Evet o zaman umarım videomu beğenmişsiniz. Daha fazla Minecraft ile ilgili içerik gelmişsiniz. Saçma video beğenmeyi unutmayın.
Merhaba.
Sağ üstte kanala abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum.
Merhaba.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Oğlum bu.